Evet, bu güzel Snickers pastamız için market alışverişine geldik. Öncelikle pasta tabanlarımızı alarak başlıyoruz. Bu tarifim için iki adet kakaolu pasta tabanı kullanacağım ve beş yirmi beşe bir tanesini, e, alıyorum. iki adet de on lira elli kuruşa mal ederek sepetime ekliyorum arkadaşlar. Alışverişime pasta kremasıyla devam ediyorum. iki adet kakaolu pasta kreması kullanacağım. Birim fiyatı dört yetmiş beş, iki adet alıyorum ve toplamda dokuz buçuk T L ödeyeceğim arkadaşlar. İçerisine kullanmak için bir paket krema alıyorum. Normalde iki adet evde kremam mevcut. Ben bundan çok memnunum, bu markadan ve bu kremadan, koyuluğu bakımından. O yüzden, ee, sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Diğer iki paketi dışını kaplamak için kullanmak istiyorum. O yüzden içerisine bu kremayı kullanacağım. Şimdi sütümüzü de alıyoruz. iki kilo süt kullanacağım. Birim fiyatı üç yetmiş beş, toplamda yedi doksan beş ücret ödeyeceğim bunlar için de. Market alışverişini tamamladım arkadaşlar. Toplamda otuz üç lira kırk kuruşa yirmi kişilik şahane bir Snickers pasta yapımına geçiyorum. Pastane pastalarını aratmayacak mükemmel bir lezzet olacağını sizlere garanti verebilirim. Bu pastanın yapımında kullandığım tereyağı ve fıstığı ben maliyete dahil etmedim. Eğer sizler daha uyguna mal etmek isterseniz birer pasta tabanı kullanabilirsiniz. Fakat ben çok güzel büyük bir yirmi yirmi beş kişilik bir pasta yapmak istediğim için iki adet pasta tabanı ve kreması kullandım. Şimdi hep birlikte yapımını izleyelim.
Evet arkadaşlar, öncelikle pastamızın yapımına pasta tabanımızı çıkartarak başlayalım. Çok kolay açılıyor. İkinci tabanımızı da açalım. Biz e, pastamızı şöyle dolu dolu büyük bir pasta olmasını istiyoruz. Göze çok güzel Görünen, hoş ve aynı zamanda lezzetli bir pasta. O yüzden iki pasta tabanını da kullanacağız. Evet, ara katımızı şu şekilde kullanacağız. Tabii ki arasına şimdi krema girecek. Tekrar bu üst katmanı araya koyacağız. Düz bir görüntü istiyoruz çünkü. Ve bu şekilde pastamızı tamamlayacağız. Şimdi kremasının yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ayıkladığım bir buçuk su bardağı fıstığımızı şimdi kıracağız. İsterseniz robottan da geçirebilirsiniz. İri parçalar olmasına gayret gösterelim. Bu kadar iri olmalı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Fazla unlu, un gibi olmayacak. İriliği böyle kalmalı. Şimdi arkadaşlar tavamızı ocağımızın üzerine alıyoruz. Snickers pasta için gerekli olan şekerimizi tavamıza yaydırarak şu şekilde döküyoruz. Hiçbir şekilde kaşık sürmeyeceğiz. Kısık ateşte bu şekilde eriyene kadar bırakacağız. Şimdi bekliyoruz. Evet, şekerimiz çok güzel eridi. Birazcık daha karıştırmamız gerekiyor bu aşamada. Yakmadan güzelce kavuralım. Birazcık daha renginin değişmesi gerekiyor. Evet, karıştırırken tahta kaşık kullanmaya e, önem verelim arkadaşlar. Kaşığımız da şimşir kaşık olsun. Burada daha da dikkat edelim. Evet, güzelce şekerimiz o kokusunu verdi. Sizler de yaparken kokusu verdiğinde hemen tereyağını ilave edin ve eriyene kadar karıştırmaya devam edelim. E, tereyağını tuzsuz tereyağı kullanın arkadaşlar. yüz elli gram tereyağı bize istediğimiz kıvamı verecektir. Evet, tereyağımız güzelce eridi. Şimdi içerisine yüz elli milim krema ilave ediyoruz.
Evet arkadaşlar, kremamızı güzelce karıştırdık. Şimdi fıstığımızı da ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, güzelce fıstığımızı da kavurduktan sonra arkadaşlar ben biraz gözüme az geldiği için yaklaşık bir su bardağı kadar daha fıstık ekledim. Sizler de ekleyebilirsiniz. Ee, daha böyle ağzı dolu dolu bir e, tat gelsin istiyorum. Şimdi altını kapatacağım ve soğuması için başka bir kaba alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kremamızı hazırlayacağız. Üzerinde yazan tarife göre bir buçuk su bardağı süt kullanmamız gerekiyor. Biz iki paketi birden kullanacağımız için üç su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Ve güzelce katılaşana kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kremamız da şimdi hazırlandı. Pastamızın hazırlanmasına başlayalım. Evet, şimdi pastamızın yapımına başlıyorum arkadaşlar. Birinci katmanımızı yerine bıraktık. Şimdi arasına karamelimizden sürüyoruz. Şahane bir kokusu ve tadı var. Her türlü pastanızda kullanabilirsiniz. Mükemmel bir harç. Şimdi bunu güzelce yayacağız. Evet arkadaşlar, son katımızı da sürüyoruz kremamızı.
Evet, son katımızı da bırakıyoruz. Şimdi üzerine güzelce kremamızı süreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, Snickers pastamızın üzerini beyaz krema ile kaplayacağım. Bunun için kremamızı çırpma kabına aldım. Bir mikserle bir on dakika kadar çırpacağım. Evet, kremamızı hazırladık. Şimdi pastamızın üzerine güzelce kaplayalım. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızın ganajını hazırlıyoruz. Şimdi iki yüz milim kremamız birinci paketini tenceremize aldık. İki paket kullanacağız. Ve ikinci paketimizi de boşaltıyorum. Bir miktar ılınana kadar kremamızı ısıtacağız. Kenarları fokurdamaya başlayınca hemen alacağız ve çikolatalarımızı eriteceğiz. Evet arkadaşlar, kremamızı ocağımızın üzerinden aldık. Pastamızı da bir telin üzerine yerleştirdik. Şimdi e, üzerinin ganajını hazırlıyoruz. Kremamızın içerisine iki yüz kırk gram kuvertür ya da normal paket çikolata kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ganajımız hazır. Çikolatalarımız çok güzel eridiler. Şimdi içerisine fıstıklarımızı ilave ediyoruz. Bol bol dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolata sosumuzu pastamızın üzerine güzelce yayıyoruz. Kenarlarından akmasına izin veriyoruz. Donacak ve çok güzel görünecek.
Evet arkadaşlar, pastamızın her tarafını güzelce kapladık. Şimdi donması için bir saat dolapta bekleteceğiz. Şahane, enfes bir pasta. BİM'den aldığımız malzemeler ile yaptığımız snickers pastamız hazır. Az maliyetli ama çok lezzetli bu pastamı umarım denersiniz. Kanalıma destek olmak adına beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.